Son dakika. Mazhar Alanson'u yıkan haber. Kızı Eda Alanson hayatını kaybetti. Mazhar Alanson'un kızı Eda Alanson'un hayatını kaybettiği öğrenildi. Ani hastalığı nedeniyle Eda Alanson, Ankara'da tedavi gördüğü Güven Hastanesi'nde vefat etti. Eda Alanson, Alanson'un ilk evliliğinden. Mazhar Alanson ve kızı Eda Alanson, iki bin dokuz yılında Kirpi isimli filmde birlikte rol almıştı. Mazhar Alanson'un ilk eşi Hale Alanson ile bin dokuz yüz yetmiş iki yılında evlenmişti. Eda Alanson, gazetecilik ve metin yazarlığı yapmaktaydı. Eda Alanson, M F'nin on yıl aradan sonra çıkardığı albümleri Agug'un ilk şarkısı Muaf'ın sözlerini yazmış, babası Mazhar Alanson da bestelemişti. Mazhar Alanson'un kızı kimdir? Eda Alanson neden öldü? Kaç yaşındaydı? Ünlü sanatçı Mazhar Alanson'un kızı Eda Alanson, tedavi gördüğü hastalığa yenik düşerek hayata veda etti. Eda Alanson'un ani vefatı, ailesini ve sevenlerini derin bir üzüntüye boğdu. Bu acı haber, sanat dünyasında da büyük bir hüzün yarattı. Mazhar Alanson'un ilk eşi Hale Alanson'dan olan kızı Melek Eda Alanson, elli yaşında hayatını kaybetti. Bu üzücü kayıp, Alanson ailesi ve yakın çevrelerinde derin bir üzüntüye yol açtı. Mazhar Alanson ve kızı Eda Alanson, iki bin dokuzda yayınlanan Kirpi filminde birlikte yer aldı. Alanson'un başrollerinden biri olduğu bu filmde, Eda Alanson da oyuncu kadrosunda bulunmuş ve aynı zamanda metin yazarlığı yapmıştır. Baban kızın bu projede buluşması, sinema kariyerlerinde unutulmaz bir anı olarak kalmıştı. İlk eşi Hale Alanson'la bin dokuz yüz yetmişte Devlet Konservatuvarı'nda tanıştıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş ikide evlendi. Eda Alanson, gazetecilik ve metin yazarlığı yapıyordu. Ankara'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Mazhar Alanson'un evlat acısı. Kızı Eda Alanson hayatını kaybetti. Mazhar Alanson'un Hale Alanson ile evliliğinden dünyaya gelen kızı Eda Alanson hayatını kaybetti. elli yaşındaki Eda Alanson, bir süredir Ankara'daki özel bir hastanede tedavi görüyordu. Eda Alanson, Mazhar Alanson'un başrolünü Güven Kıraç'la paylaştığı Kirpi filminde babasıyla birlikte kamera karşısına geçmişti.